Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yumurtalarımızı harcıyoruz.
<sighs> Adopt Me'ye yeni gelen yumurtalar harcıyoruz arkadaşlar.
Ya 10 tane yumurta lazım bana.
Tamam gel.
Neredesin?
Ama bence videoyu durdur çünkü harcama videosu olacak bu.
Arkadaşlar videoyu durduruyorum. Harcama videosu olacak. Arkadaşlar şimdi geldim buraya.
Blackpink.
Arkadaşlar bu arada burada şu kuzu Robux'lu. Anladınız mı? Ve sıfır yumurtam kaldı.
Tamam. Ya Murat dur ya da sen harcama videosu çekme lütfen. Bence beraber harcayalım.
Arkadaşlar harcama videosu fikrinden vazgeçtim. Şimdi gelsin sırada ne var acaba?
Sıfır yumurtam kaldı dedim.
Evet, yumurta toplama. Arkadaşlar bu arada yumurtaların yerini bilmiyorsanız Eyallam kanalına bir video atacak.
O linke tıklayın ama bazı yerleri gösteremedim, kusura bakmayın.
Bazı yerleri gösteremediği için yani gösterdiği kadar yerlerden alabilirsiniz.
Kendiniz bulursunuz artık. Bana ne?
Şimdi bakın arkadaşlar. Şurada bir tane var.
Allah, ben doğru bir şeyden aldım. Şuradan bir tık düştüm. Bak. Bu ne? Şapka mı bu? Bu şapka mı? Bu şapka mı? Allah Allah.
Şimdi arkadaşlar buna bir kıyafet giydirelim.
Murat.
Efendim?
Bana bir tane şapka lazım. Hem de rare. Hem de civciv. Çok tatlı. Yiyeceğim onu, tamam mı? Sonra civciv. Gözlük. Bana 80 egg daha lazım da neyse ya, ben oyundan çıkıyorum, videoyu editleyeceğim daha.
Arkadaşlar şimdi bir hatta arkadaşlar biz sizinle para kasma mı yapsak diyorum.
Tamam ya, karışık video çek.
Arkadaşlar her şeyi karıştırıyoruz da siz onun. Şimdi kill çekeceğiz.
Blackpink
Reset yani. Bize geleceğiz. Arkadaşlar bu arada bu tür güncellemenin biri Brookhaven'a gelmişti.
Hadi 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 hadi. Videoları karıştı. Karışık video yaptık. Şimdi ilk içecek içeceğiz. Arkadaşlar. Ve arkadaşlar ya elimizdeki
Bu arada Dodo'yu kimseye trade'lemiyoruz. Haberiniz.
çünkü oyundan kalkan bir pet. <clears throat> Arkadaşlar gördüğünüz gibi yeni 3 kıyafetimiz. Odaya bir tanesini taktım. O da toka.
Arkadaşlar bu arada benim bütün ekleri göstermeye çalıştığım videoda linki yorumlarda. Ben linkini yorumlarda.
Arkadaşlar bu arada para biriktiriyorum ki Ocean'a alacağım. Ocean'da yeni bir egg odaklı oynayanlar bilir. Arkadaşlar Adopt Me oynuyorsanız bilirsiniz Ocean'ı. Artık fosile gitti arkadaşlar. O yüzden Dodo'yu da hiç kimseye vermiyoruz.
Dodo bu arada fosil egg'den çıkıyordu, haberiniz olsun.
Aynen arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar hala niye Robux'umuz yok söyleyeyim mi? Çünkü ablam 4000 izlenme olmuş. Para gelmedi. Şimdi istek bekliyoruz. Yine her zaman gibi. Nanomek. Ama neyse. Pizzacı evine nasıl fotoğraf koyuluyor be?
Ay, CapCut'tan edit yapacağım. InShot'tan da müziği ekleyeceğim. Nasıl fikir?
İyi fikir. Arkadaşlar şimdi şeye gideceğim. Göle doğru gidiyorum. Ben göle doğru gidiyorum ben. Hep kodlamayı kapattılar sandım arkadaşlar. Arada sırada kodlama bozulduğu oluyor. Astere ışınlandık. Aa, bakın arkadaşlar burada ayak çıkmış. Bakın aldık. 20. Böyle direkt nasıl gider? Arkadaşlar bakın ben böyle bir şey aldım. Yıldız puanıyla. Ya. Arabanın gideceği yön gitti. Karıştı yani. Okay. Okay, okay, you don't see you. Diyor arkadaşlar Brock. Ya bu uçtu. Araç uçtu. Uçtu uçtu, motosiklet uçtu. Devrildi devrildi, motosiklet devrildi. Arkadaşlar ben videoyu durdurayım, motosiklet devrilip duruyor. Arkadaşlar şimdi kampa gitme isteği geldi. Ben videodan önce birkaç isteğini tamamladım. Ya! Arkadaşlar durun, bir trade yapmaya çalışacağım. Ya gitti. Gerçekten. Gerçekten ne oldu? Trade'ler kapalıymış. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik sanırım. Ya da gelmedik. Eve gidelim arkadaşlar. Şimdi.
Dodo'yu çıkarttım. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, like atmayı unutmayın. Sonuna kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın, bay bay.